Merhaba arkadaşlar. Ben Abdullah Kaan Etçi. ERMENEK Cumhuriyet Ortaokulu beşinci sınıf öğrencisiyim. Sizlere bugün Fen Bilgisi dersi dördüncü ünite madde ve değişim konusuyla ilgi, ilgili deney yapacağım. Maddeler doğada katı, sıvı, gaz halinde bulunur. Örneğin suyu buzluğa koyarak buz elde ederiz. Bu su ısı kaybederek katı hale dönüşür. Elde ettiğimiz buzu tencereye koyarak ısıttığımızda ise sıvı hale dönüşür. Tenceredeki suyu ısıtmaya devam ettiğimizde ise su buharlaşarak gaz haline dönüşür.